William Higginbotham. Kendisi İkinci Dünya Savaşı sırasında Manhattan Projesi'nde çalışmış bir nükleer fizikçiydi. Ama savaş sonrası vicdanı onu biraz daha barışçıl bir alana çekerek eğitime ve bilim iletişimine kaydı. Higginbotham, Brookhaven Ulusal Laboratuvarı'nda çalışırken her yıl yapılan Açık Kapı Günü etkinliğinde ziyaretçilere bilimi sevdirmek için ilgi çekici şeyler göstermek istiyordu. Çünkü o zamana kadar yapılanlar genelde ona göre sıkıcıydı. Atom çekirdeği modelleri ve salınım grafiklerinden kim etkilenir ki diye düşünüyordu kendisi. Ve işte o gün o fikir doğdu. William Higginbotham, insanlar bilimle etkileşime geçebilsin, onlara oynayabilecekleri bir şey yapayım dedi. Higginbotham, laboratuvardaki analog bilgisayarı ve bir osiloskop ekranını kullandı. Sonuç olarak iki kişinin oynayabileceği tenise benzeyen bir oyun doğdu. İki kişi kontrol kutularındaki düğmelerle topa vurabiliyor, açıyı ayarlayabiliyordu ve bu oyun sadece birkaç haftalık bir çalışmanın ürünüydü. Etkinlik günü geldiğinde ise ziyaretçiler çılgınlar gibi sıraya girdi. İnsanlar bir anda atom parçacığı mı salla geç ya, topa vurmaya çalışmak daha eğlenceli dediler. Bazı tarihçilere göre bu oyun ticari açıdan para kazanılmak için geliştirilmediği için ilk video oyunu olarak görülmese de aslında tarihteki ilk dijital oyun budur. Bu oyundan sonra ise oyun sektöründe jenerasyonlar başladı. İlk jenerasyonda eskinin efsanesi olarak hatırlanan Atari, Pong oyununu çıkarmış ve oyun cihazlarını arcade salonlarından evlere konsol olarak taşımıştır. İlk nesilden sonra Atari firması ikinci jenerasyonda Atari iki bin altı yüz cihazını çıkardı. Bu cihazda sadece Atari'nin oyunları değil, ekstradan üçüncü parti dediğimiz yazılımlar da bulunmaktaydı. Fakat o zamanlarda çok fazla baba diyebileceğimiz oyun firması olmadığı için bu konsola çok fazla oyun çıkmıyordu. Dolayısıyla Atari bin dokuz yüz seksen üç tarihlerinde çok hızlı bir çöküş yaşadı ve oyun sektörü birden önem kaybetmeye başladı. Bu çöküş oyun sektöründe yaşanan en kötü felaket olarak da hatırlanır. Böyle kötü bir nesilden sonra üçüncü nesilde Nintendo diye yeni bir firma doğar. Bu firma Nintendo Entertainment System, yani herkesin bildiği adıyla N E S konsolunu çıkardı ve oyun sektöründeki bu krize bir anda dur dedi. Oyun sektörü bir anda kurtuluyor gibi oldu. Nintendo sadece konsol çıkarmakla kalmadı, aynı zamanda Super Mario, The Legend of Zelda ve Metroid gibi günümüzde bile oyun sektörünün efsane olarak adlandırdığı ve aynı zamanda oyun sektörünün mihenk taşı olarak görülen serilerini çıkardı.
Böyle büyük atılımlar gerçekleştikten sonra dördüncü nesilde Sega firması sektöre girdi ve bir anda sektörün babası olarak görülen Nintendo'ya kafa tuttu. Bu yeni firma piyasaya Sega Mega Drive adlı konsolunu sürdükten sonra Sonic ve Street Fighter iki gibi oyunlarla beraber Nintendo firmasına rakip olmak istedi. Ardından bana göre asıl heyecanlı ve bütün güzelliklerin başladığı dönem olan beşinci jenerasyon başladı. Sony, PlayStation adlı konsolunu piyasaya sürerek sektöre girme kararı aldı. Sony, o zamanlarda oyun firmalarıyla anlaşıp kendi konsoluna özel olarak süper oyunlar çıkartarak o baba firmalar olan Nintendo ve Sega firmalarını geçti. Bu jenerasyonda PlayStation bir, Nintendo altmış dört ve Sega Saturn konsollarına oyunlar üç boyutlu olarak çıkmaya başladı. Ve aynı zamanda artık oyunlar kartuşlu yerine C D'li olarak çıkmaya başladı. Fakat PlayStation birin sunduğu oyun çeşitliliği ve teknik üstünlüğünden dolayı Nintendo altmış dört ve Sega Saturn çok az satışlar gerçekleştirdi. Ve bu jenerasyonda Metal Gear Solid, Final Fantasy ve Resident Evil gibi yine efsane diyebileceğimiz oyun serileri çıktı. Bu epik nesilden sonra altıncı nesilde D V D, internet ve online oyun gibi kavramlar hayatımıza girdi. Bu dönemde Sega, Dreamcast konsoluyla beraber daha çok online oyunlara ağırlık verse de bu dönemin yıldızları Xbox, Nintendo GameCube ve en süperstarı PlayStation iki oldu. Microsoft, Xbox konsoluyla ilk defa sektörde bilgi edinip tecrübelenirken Nintendo GameCube ile yine satış bakımından PlayStation konsolunun gerisinde kalıyordu. Peki neden bu jenerasyonda PlayStation iki en çok sevilen konsol oldu? Çünkü bu jenerasyon içinde teknoloji bakımından en güçlü cihaz olan oydu. En çok ve en çeşitli oyunlara sahip olan konsol yine oydu. Geçen jenerasyondaki konsolu olan PlayStation birdeki oyunları PlayStation ikide de çalıştırabiliyorduk. Bu dönemde hayatımıza Halo, G T A, Silent Hill ve God of War gibi önemli seriler girdi. PlayStation iki o dönemde ve o jenerasyondan sonra toplam yüz altmış milyon satış gerçekleştirdiği için tüm zamanların en çok satan oyun konsolu oldu. Yine epik bir jenerasyondan sonra yedinci nesilde Sega konsol yapmayı bıraktı ve Xbox üç yüz altmış, PlayStation üç ve Nintendo Wii gibi oyun konsolları çıktı. Bu dönemin başları her ne kadar sıkıcı ve sıkıntılı olarak başlasa da sonradan yine çok sevilen bir nesil oldu. Bu dönemde hayatımıza ilk defa hareket kontrollü oyunlar girdi. Artık oyun konsollarından çıkan gamepad'ler aracılığıyla sanki direksiyon çevirir gibi araba sürebiliyor ve raket sallar gibi tenis oynayabiliyorduk. Bu nesilde oyunları ilk defa H D kalitesinde oynama şansı da bulduk. Son olarak bu jenerasyonda hayatımıza Red Dead Redemption, The Last of Us, Uncharted, Minecraft ve Assassin's Creed gibi seriler girdi.
Ortalamanın biraz daha üstünde olan bir nesilden sonra sekizinci nesilde PlayStation dört, Xbox One ve Nintendo Switch gibi cihazlar çıktı. Bu nesilde oyunları dört K oynamaya başladık ve Nintendo Switch taşınabilir bir konsol olmasıyla beraber mobil oyun sektörünü çok fena vurdu. Bu dönemde Dark Souls, Dead Cells, A Way Out ve Detroit gibi yapımlar hayatımıza girdi. Teknolojik açıdan hemen hemen hepsi aynı performansı verse de bu nesilde şu an en çok sevilen oyunlar çıktı. Yine ortalama üstü diyebileceğimiz bir nesilden sonra dokuzuncu nesil başladı ve bir anda koronavirüsün çıkmasından dolayı konsollar başta çok satılamadı. Hatta virüsten ve teknolojinin çok gelişmesinden dolayı artık C D'li oyun devri de yavaş yavaş sona ermeye başladı. Bu dönemde oyun yapmanın maliyetleri çok yüksek olduğu için yapımcı firmalar eskiden çıkarttığı oyunları habire remake ve remaster çatısı altında yenilemeye başladılar. Ayrıca bu nesilde oyuncular çoğu iyi firmanın ve bazı yeni firmaların kötü oyun yaptıklarını savunarak o firmaların eskiden yaptıkları ve eskiden yapılan oyunların daha iyi olduğunu belirtti. Ben her ne kadar dokuzuncu nesli sevmesem de fark etmişsinizdir ki bu nesil dışında aslında her nesil güzel geçmiş. Hadi gelin şimdi size çok kısaca oyun türlerinden bahsedeyim. Sağ taraftaki videoda gördüğünüz oyunlara üçüncü şahıs açısından oynanılan oyunlarken, sol taraftakilere ise birinci şahıs açısından oynanan oyunlar denir. Bu oyunlara izometrik kamera açısından oynanan oyunlar denir. Bu tarz yaptıklarınızla karakterinizin kişiliğini ve hikayesini belirlediğiniz yapımlara rol yapma oyunları denir. Direkt bir dünyada bulunabildiğiniz ve istediğinizi yapabildiğiniz oyunlara açık dünya oyunları deniliyor. Bu tür oyunlara iki boyutlu oyunlar denirken bu tarz ülke veya şehir yönettiğiniz yapımlara strateji oyunları deniliyor. Arkadaşlarınızla çevrimiçi oynadığınız oyunlara multiplayer oyunlar deniliyor. Daha tabii ki sayamadığım bir ton oyun türü olsa da süreyi uzatmamak adına bunların çoğunu geçiyorum. Eğer ki yorumlarda isterseniz bildiğim tüm oyun türlerini yazarım. Şöyle hemen araya küçük bir bilgi de sıkıştırayım. Oyun sektörü gittikçe kitap, film ve müzik sektörünün toplam cirosunu geçti. Böyle olunca oyun yapımcıları hem çok kazanmaya başladı hem de bundan dolayı oyun yapım maliyetleri çok yükseldi. Aynı zamanda Türkiye'de de oyun sektörü adına bir sürü güzel gelişmeler yaşanıyor. Mount and Blade serisi dünyada on on beş milyon satış yaptı toplamda. Enis Kirazoğlu, Anomaly Agent ile yurt dışında Türklerin de oyun yapabileceğini gösterdi. Ve şu an Black State yapımı dünyanın en büyük teknoloji firması olan Nvidia ile beraber anlaşmalar gerçekleştiriyor. Yine Peak Games'in bir nokta iki milyar dolara satılması büyük bir gelişme. Bunlar dışında da daha saymadığım bir sürü başarılı hikayeler var yine. Ama size bunları anlatmamın asıl sebebi ise şu. Türkiye gittikçe bu sektörde büyüyor ve zamanla en iyi oyun geliştiren ülkelerden birisi haline de geleceğiz böyle daha da başarılı hikayeler duydukça.
Benim de en büyük hayalim Türk oyun sektörünü uluslararası pazarda olabildiğince en yüksek konuma getirmek. Son olarak ise size oyunların oyuncular üzerinde bıraktığı psikolojik etkilerden bahsetmek istiyorum. Oyunlar sadece gidip de ateş edip karşımızdakini zevk alarak öldürdüğümüz birer araçlar değildir. Oyunlar bize okuyarak, izleyerek ve tabii ki oynayarak hayat üzerinde bir ton detay öğrendiğimiz eğlence araçlarıdır. İnsanlar film izleyerek, dizi izleyerek ve kitap okuyarak kendilerine bir şey kattıklarını ama oyun oynayarak tamamen hayatlarından vakit kaybettiğini düşünüyor. Fakat oyunlar da en az diğer üç eğlence aracı kadar bize hayat üzerine dersler öğreten eğlence araçlarından birisidir. Arthur ile aileyi ve onursuz birisi olmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu deneyimleyerek kefareti görüyor, Kratos ile pişmanlığı ve babalık duygusunu yaşıyor, Joel ile hayatta kalmayı ve çocuk sevgisini deneyimliyor, Ellie ile intikam duygusunu hissediyor, Sam ile ayrılık duygusunu görüyor, Jin Sakai ile fedakarlığı yaşıyor, Geralt ile fantastik bir evreni görüyor, V ile geleceği deneyimliyor, Ezio ile tarihe bir yolculuk gerçekleştiriyor, Connor ile yapay zekanın ilerleyişini görüyorum. Ve daha nasıl bilmediğiniz onca niceleri var ki. Umarım bu videoyu izleyen herkes oyun oynamaya karşı bulunan ön yargısını kırar ve her oyun türünden güzel yapımları deneyimler. Şimdi ise size arkadaşlarımın oyun oynamalarının hayatlarına kattığı artılardan bahsettiği birkaç kesitini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce Eren'le konuşmaya başlayacağız. Şimdi Eren, kankam, sen ne tür oyunlar oynuyorsun ve bu oynadığın oyunlar senin hayatına ne tür artılar kattı? Bize bahset bakalım şimdi.
Ee, Ben beş ve beş iki takımın e, yarıştığı, çatıştığı rekabetçi türde oyunlar oynuyorum. Takım oyunları üzerine kurulu.
Evet.
Ee, bu oyunlar bana ne kattı? Rekabet hissimi arttırdı. Yüksek dozda.
Hı hı.
Takım oyunu kurmayı öğretti. Takımla beraber nasıl oynanır, nasıl davranılır onu öğretti. Ee, el göz koordinasyonumu geliştirdi. Bayağı bir şekilde geliştirdi.
Gayet iyi. Herkes olmaz.
İşte e, odak süremi bayağı bir arttırdı. Artık hani bir şey yapmak istediğim zaman yapmak istediğim şeyi uzun süre bir şekilde bakabiliyorum. Yapmak istemezsem yapmıyorum zaten.
Hı hı.
Ee, onun harici başka ne ekledi? Yarabbim şükür. Dil konusunda beni bayağı geliştirdi. İşte İngilizcemi seviye arttırmasında olsun, e, yeni dil eklemesinde olsun.
Hı hı.
Mesela benim İngilizcem fazlasıyla gelişti C S sayesinde. Ve Rusça'da da temel şeyleri bilmeye başladım. Küfürleri saymazsak. İşte selam verebiliyorum. İşte seni seviyorum demeyi biliyorum. Bay bay demeyi biliyorum işte. Başka ne? Nasılsın? İyi misin? İşte iyiyim. Sen nasılsın?
Hı hı.
Ve ikiye kadar sayabiliyorum. İkiye kadar sayamıyorum.
<laughs>
Sadece
İki, Ya, ben onu bekliyordum lan. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci konuğum olan Hasan var karşımızda. Hasan, şimdi kardeşim, hocam, sen ne tür oyunlar oynarsın ve bu oynadığın türdeki oyunlar senin hayatına neler kattı? Bize biraz bahset bunlardan.
Kanka ben indie oyunları, indie oyunların alt türü değil de işte böyle daha çok onların yapıldığı Metroidvania türünü çok severim mesela.
Evet.
Metroidvania türünü sevmemin büyük sebeplerinden bir tanesi bu türde her şeyi kendin keşfetmen gerekiyor. Oyun böyle sana bir şey demiyor yani şuraya git bunu yap falan diye. Bu yer yönü hafızasını geliştirdiğini düşünüyorum ben kendi insanın yani böyle fark etmesek de. Bir de indie oyunlarda genel olarak bir puzzle mantığı oluyor.
Hı hı.
Bu puzzle'da böyle çözdün mü kendini dahi gibi hissediyorsun ya bu yani açıklayamayacağım bir duygu diye düşünüyorum ve genel olarak oyun oynamak günlük hayatın şeyini attığı için seni böyle nedir adı?
Aynen.
O monotonluğundan dışarı aynen stresi diyelim.
Stresinden. Anladım.
Tam şey yapamadım da. Ondan attığı için her oyunun as- asıl şeyi bu. Ortak katkısı bu olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ise üçüncü ve son konuğumuz olan Ege ile beraberiz. Ege, şimdi kankam, sen ne tür oyunlardan hoşlanıyorsun ve bu oynadığın oyunlar senin hayatına ne gibi bir katkılar sunuyor? Bize biraz bahset.
Kanka ben genelde online veya hikaye oyunları oynarım. Ama çoğunlukla online oynarım.
Evet.
Örnek vermesi gerekecek olursa hocam G T A Online veya Battlefront iki. Hocam G T A Online'ı niçin oynuyorum? Açık bir dünyası olduğu için, eğlenceye yatkın. Yani bir sürü insanla birlikte orada oynamak beni çok eğlendiriyor. Onun dışında Battlefront ikide sanki Battlefield'daymışım gibi güzel bir şekilde Star Wars'ta insanlarla çatışmak beni gündelik hayattaki stresten uzaklaştırıyor. Onun dışında hikayeli oyun, oyun örnek verecek olursam hocam Portal iki mesela benim en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Hele o sondaki şarkılı kısım var ya, o mükemmeldi.
Gördüğünüz üzere oyunlar sadece benim değil, başka insanların da hayatlarını belirttikleri şekilde etkiliyor. O yüzden ben bir insanın oyun oynamak aşırı gereksiz ya demesini hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Eğer ki onca anlattığım şeye rağmen yine de oyunların zaman kaybı olduğuna inanıyorsanız yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sekiz Temmuz Dünya Video Oyun Günü için böyle bir içerik hazırlamak istedim. Eğer ki bu içeriğimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın, videolarıma like atın. Ya bu arada sevmediyseniz dislike de atabilirsiniz, hiç sıkıntı değil. Son olarak ise fikirlerinizi belirtmek adına yorumlarda buluşabilirsek çok sevinirim. Bir sonraki içeriğime kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.